Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz?
Toplantı videosu.
Evet arkadaşlar, yine bir araya geldik ve toplantı videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar evin nasıl değişmiş olduğuna bakmayın.
Arkadaşlar biz şu an Antep'teyiz. Orada Cizre'deydik.
Antep'e geldik.
Artık arkadaşlar depremlere alışmak zorundayız.
Evet.
Zorunda kaldık.
Artçılar var sadece.
Artçılar oluyor arada sırada. Bugün iki kez oldu arkadaşlar Antep'te. Ama biz bağ evindeydik. Orada hissetmedik.
Hissetmedik tabii.
Mirler de Cizre'deydi arkadaşlar. Mirlerin evi ağır hasarlı çıktı ama biz onlara bir ev bulduk. Onlara taşınacaklar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. 21 aboneyiz ve çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar 30 abone.
İlerlemişiz arkadaşlar. 30 abone olmak istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar alttan da bu videoyu beğenin arkadaşlar. Short videolarımızda görüntüleyin. Short videoları çekmeye devam edeceğiz. İşte bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar
Benim için abone olun yeter.
Arkadaşlar 21 abone olmuşuz. 21 abonenin ben şuna şaşırıyorum.
Şöyle kamerayı düzelteyim.
Arkadaşlar
Aboneler azalıp kalkıyor, azalıp kalkıyor.
Düşüyordu. Arkadaşlar son anda fark ettim. Sen biraz eğilsene, kafan gözükmüyor.
Arkadaşlar 30 abone olursak ev turu göstereceğiz.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, ev turu. Ev turu ne demek? Yani evi komple size göstereceğiz. Arkadaşlar bugün Mirler bizde yatıyor arkadaşlar.
Yarın.
Yarın da sabah vlog kahvaltı videosu çekeceğiz arkadaşlar. İşte bu kadar arkadaşlar yani ne diyeyim?
Arkadaşlar 25 tane videomuz var. Bunu sayarsak 26. 26 video yani kanalı daha yeni açmışız.
Videoda toplam arkadaşlar. Toplam arkadaşlar 12.000 görüntüleme var arkadaşlar. Burada çok mutlu olduk arkadaşlar. Arkadaşlar şu an biz yorumlara da yazın. Yorumları bu sefer açacağız. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yani nasıl bakıyoruz takipçilerimiz bizi hangi
Güzel çekiyor muyuz? İyi mi çekiyoruz?
Evet
Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz videoyu yazın Shorts'ta videoda.
Evet arkadaşlar, sepet doldurmacı oynamıştık. Taş videosu oynamıştık arkadaşlar.
Taş atmaca.
Bir de tanışma videosunu söylemeyin zaten. O ilk videomuzda arkadaşlar.
Arkadaşlar, o sevilmedi.
O sevildi, görüntülendi ama like dağıtıldı. Bir de başka ne vardı?
Arkadaşlar, Şurada like atmayı unutmayın.
Şurada altta.
Aşağıda abone var.
Sen de göster. Aşağıda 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 aşağıda. Tık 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 tık.
Kırmızı.
Her videoya like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, her videoya like ekliyoruz ve kelimeyi Mir'e veriyorum.
Arkadaşlar size
Biraz da Mir konuşsun lan, yeter.
Ben de kelime olarak kelime yazacağım.
Arkadaşlar şimdi abone olduğumuzda herkes sanıyor ki like'da alıyorsun. Mesela 500 bin like oldu mu? Gümüş plaket alıyorsun. Arkadaşlar önemli olan abone.
Yani şimdi 2 milyon abone oldun mu?
Abone sayısı önemli.
2 tane altın plaket geliyor. Öyle değil mi?
Bir tane kutu plaket geliyor.
Evet.
Yani arkadaşlar bize her plaket yeter. Her plaket yeter.
Gümüş plaket olsun, isterseniz hesabı kapatırız.
Evet arkadaşlar yani.
Biz bu.
Yeter ki
Hesabı kapatırsak yine elimizden alacaklar ki.
Evet.
arkadaşlar tanışma videosunda dediğimiz gibi biz YouTuber olmak istemiyoruz.
Evet arkadaşlar kaç gündür? 25 gün, 30 gün falan oldu video çekin.
Biz sadece merak ettiğimiz için bu bizim bir amacımız.
Evet arkadaşlar beceri yani çabalıyoruz yani.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar siz de YouTube izliyorsunuzdur.
Evet.
YouTube izlediğinizde mesela izliyorsunuz. Siz de onu içinizden ben de kuracağım diyorsunuz. Bizde öyle bir şey oldu.
Bizde de öyle bir şey oldu. Hemen dedik gidelim telefon alalım. Bir kanal açalım dedik ya.
Evet.
İşte arkadaşlar ne diyelim işte başka.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalının fotoğrafını da gösterdik.
evet.
Heyecanın fotoğrafı şöyle arkadaşlar. Orada biz Beşiktaşlıyız arkadaşlar. Ama ben Konyalıyım arkadaşlar. Ben Konyalıyım. Şu ikisi Beşiktaşlı arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara Beşiktaş Kartal atın.
Konya arkadaşlar. Konya Konya.
Konya'ya ne alsın?
Ay yani.
Arabam.com.
<laughs> Arabam.com Konya Spor arkadaşlar. Arkadaşlar milletimiz şu an çok kötü arkadaşlar.
Arkadaşlar
Türkiye bir deprem ülkesine döndü. Ne olur elinizden geliyorsa bütün yardımları yapın. İşte ne diyelim, bağış sisteminden, bağış telefon açma sisteminden. Arkadaşlar Delimine, sonra bütün YouTube Buket Yıldız, Yıldırım, sonra Ali Sürücü,
Buket Yıldırım. Yıldırım.
Mete Kayagil.
Mete Kayagil, Semih Varol, Gözde Akgül, sonra başka kim kaldı?
Semih var arası.
Arkadaşlar Mbappe, Neymar bile yardım yaptı.
Evet arkadaşlar ama Ronaldo'nun ben yardım ettiğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar.
Etmedi zaten.
Arkadaşlar Ronaldo formasını satıp onun parasıyla şey yapacak demiş. Formasını 5 milyon euroya sattı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Bir imzalı forması yani. O kadar diyeyim. Arkadaşlar heyecanın fotoğrafı böyle.
Saçlarda bonus reklam yapıyoruz zannedecekler.
Bonus reklamı.
arkadaşlar ben orada kestirdim artık.
Evet Heyecan saçlarını kesti.
Uzadı yani. Siz de olsanız kestirirsiniz.
Evet heyecan o kadar uzamıştı ki. Yine arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani bu toplantı videosu arkadaşlar.
Toplantı videosu nasıl oldu?
Nasıl? Yani biz burada videonun şeylerinden bahsettik.
Yani eğlence falan değil bu. Bu mesela iyi mi oldu? Yorumlara açıyoruz.
Aslında toplantı videosunu Cizre'de çekecektik ama çok kalabalık olduğu için çekmedik.
Evet.
Bu arada sakince çekelim dedik.
Arkadaşlar şu an sizin için gece saat kaç bilmiyorum. Gece saatin 10'un 11'inde video çekiyoruz arkadaşlar. Short videosu da çekeceğiz şimdi. Video bulup short videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar biraz geç olabilir.
Arkadaşlar günlerce YouTube çekmeyeceğiz çünkü hani onların evi biraz olacak. O sırada onların evi hani yeni bir eve taşınacaklar. Biz Cizre'de bir beraberdik. 35 gün kaldık orada.
Ama arkadaşlar onlar tek bir kiralık.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Sağ ol.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
<laughs> Arkadaşlar ama biz villa yapacağız arkadaşlar. Villamızda villa vlog yapacağız arkadaşlar.
4 tane.
4 tane.
4 tane.
2 katlı.
2 katlı arkadaşlar.
Villa gösterisini de yapacağız. Ev tanıma, villa tanıma.
Arkadaşlar ne olur yineden söylüyorum. Ülkemize yardım edin arkadaşlar. Siz de inşallah sağlam bir durumdasınız. Arkadaşlar buradan bizim kuzenlerimiz de izliyor bizi. Yani biz üçümüz kuzen olduğumuz için bizim kuzenlerimiz de bu abone, siz de like olun ne olur.
Evet.
Arkadaşlar şu an video 7 dakikalık oldu. Benim hedefim 10 dakikaydı. Biraz daha konuşalım, sonra videoyu kapatalım ve bye yapalım.
Arkadaşlar şimdi o kaç gündür video çekmeyeceğiz çünkü villalar yani bir tane villa 2 ay olur. <laughs> 2 ay olur.
Hayır, hayır.
Bir tane villa 2 ay.
Bana anlattılar, dediler ki o 4 villayı da yapmamız 2 yıl sürermiş.
2 çarpı 4 8.
2 yıl.
Evet, öyle.
O
2 katlı yani. Bence normal.
bence 2 yıl sürmez. O kadar da.
Bence bir en az
Yani bayağı işçi tutarlarsa 5 ay 6 ayda biter. 2 yıl olursa zaten deprem biter. Ne alakası var ki?
2 yıl 4 tane villa, bir tanesi 2 katlı büyük. O yüzden.
arkadaşlar ilk arkadaşlar bir villa
Ama o kadar da büyük olmayacak ki. Bir oturma odası, birinci katta oturma odası, salon, mutfak. Diğer odada 3 oda.
arkadaşlar mesela bir villa oldu. Onlar ayrı villa, biz ayrı villa. Biz o villada belki bizim villa ilk kurulacak belki.
Arkadaşlar biz villa konusuna geçtik.
Onların villası.
Biz kanal videosu çekeceğiz ya. Yeter ya.
Ha ben diyorum ki villa
Tamam sen bir sus, sen çok konuştun.
nasıl yani?
Biraz da Mir konuşsun.
Konuş.
Arkadaşlar işte konuyu Mir'e veriyoruz.
Ne desem?
Biraz da o konuşsun. Ne diyeceksin?
Tamam.
İçimden düşünüyorum.
Mir düşünene kadar ben konuşayım o zaman. Arkadaşlar yani okullar da pazartesi günü açılıyor arkadaşlar. Okullar pazartesi açıldığı için arkadaşlar yani ben de çok mutlu değilim baya. Bu kadar da mutlu değilim.
Evet. Kanal gidiyor.
Kanal gidiyor evet arkadaşlar ama araya geleceğiz.
Arkadaşlar okulda evet.
Ama araya geleceğiz, video çekeceğiz.
Evet. O cumartesi pazar her zaman kardeşler yazmayı unutmayın.
Aslında ben bir yandan okula gitmek istiyorum. Arkadaşlarımın durumunu merak ediyorum.
Ben de arkadaşlar.
Ben derse özel
Bizim okulda arkadaşlar enkaz altında kalan ben bir öğrenci duymuştum. Bilmiyorum onu da. İnşallah okuldan kimsede bir şey yoktur.
kanala geçelim, boş ver.
Yani arkadaşlar siz de biz de ya Artık kısa videonun sonuna geliyorum arkadaşlar.
Kısa sözlere gelelim artık.
Çünkü 9 dakika oldu. Hatta 30 saniye kaldı videonun bitmesine.
Arkadaşlar yine söylüyorum, takip olmayı unutmayın.
Arkadaşlar yine abone olmayı unutmayın kanala. Bu işte arkadaşlar bu videoya tam tamına 20 tane like gelirse ne yapacağım?
Bakıyorum. Tamam.
Neye bak?
Yok bir şey.
Arkadaşlar 20 like olursak ne yap?
Ev tanımı.
Ve ev vlog seçiyoruz. Bu kanala bu videoya 20 like gelirse ev vlogu çekiyoruz. Hadi o zaman ne diyelim? Bye.
Bye.
Bye bye.